3 24 Mart 2016. Yaklaşık bir ay önce uyguladığımız 12 tane zeytin ağacımıza uyguladığımız solucanın humuslu gübresine uyguladığımız ağaçlara sıvı gübreyi bugün uygulayacağız. Bir buçuk gün önce suyu 15 litre suyun içerisinde bir miktar sıvı solucan gübresini uyguladık. 1,5 gün boyunca beklettik. Şimdi hem yapraktan hem de topraktan bunun ağaçlara verilmesini uygulayacağız. Gel kardeşim. Tepeden başlayalım. Gördün mü farkı?
Evet.
Bak, yıkatmayı komple damlayıncaya kadar yaptım. Dibine yapalım. Herhalde yeterlidir, değil mi?
Evet.
Her tarafını yaptık yağmurla beraber.